Yeni Anayasa Buluşmaları programında konuşuyor. İsme bakar mısınız? Yeni Anayasa, başlık da belli. Ve eski başbakan olarak Yıldırım diyor ki, bu topraklarda Kürtler, Türkler, Süryaniler, Abazalar, Çerkezler var. Vatandaşlık tanımı gözden geçirilebilir diyor. Vatandaşlık tanımı için. Ve ülkemizde farklı etnik kimlikler var. Vatandaşlık tanımı değişmeli diye de aslında başlığı atıyor. Şimdi Şenol Hanım, yani burada bir yeni anayasa toplantısı zaten gizlenmiyor artık. Başlık da böyle. Çağrı da sanki o tonda. O zaman Öcalan çağrı yapıyor, hemen akabinde böyle açıklamalar geliyor. Ne oluyor? Yani anayasa için tabiri caizse Kürtlerle dans mı başladı yine? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum Gizem Hanım. Bir dejavu yaşıyoruz aslında. Yani bunları hepsini yaşadık daha önce, gördük. Evet, ilk birinci açılım sürecinde de iki bin dokuzda bir şey olarak başladı. Ee, açılım diye başladı. Sonra çözüm sürecine evrilen ve iki bin on üç yılında bu bebek katilinin yirmi bir Mart Nevruz'unda e, <laughs> şeyde Diyarbakır alanlarında yolladığı konuşma e, okunmuştu yine Sırrı Önder tarafından, Sırrı Süreyya Önder tarafından. Yani kişiler bile aynı Gizem, Gizem Hanım.
Evet.
Ha. Sonra iki bin on dörtte, sonra iki bin on beşte e, arka arkaya gelen ve P K K'ya silah bırakmasını e, söyleyen açıklamalar yapılmıştı. Ama karşılığının ne olduğunu o zaman hepinizin hatırlamasını istiyorum. Çünkü çok mücadele veren birisi olarak söylüyorum. O, o dönemde de bu konuda e, anayasa çalıştayları yapan ve konuyu e, anlatabilmek için milletimize Türkiye'yi adım adım gezen bir kardeşiniz olarak ifade etmek istiyorum. Aynı şeyler tekerrür ediyor maalesef e, ve e, <laughs> başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış, e, hem de uzun yıllar bakanlık yapmış. Hatta AK Parti Genel Başkanlığı'nı belli bir süre götürmüş olan bu zat-ı muhterem Binali Yıldırım, ki Erzincanlılar utanması lazım böyle bir hemşerileri olduğu için, hiç utanmadan bu sözleri söylüyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'de e, bir etnik gruba göre e, diyerek başlayıp Türkiye'de şunlar şunlar var diyebiliyor. Şimdi bu, e, bu kişi maalesef tarih şuuru olmayan, bilgisi, sosyolojik olarak bilgisi olmayan ve millilikten bahseden insanlar bunlar. Bakın, milli devlete, milli kimliğe ve milliyete karşı alternatif kimlik ve e, mahalli egemenlik alanları açmak demokratikleşme değildir aslında. Asla. Bu milli devlete, milli devlet anlayışıyla bağdaşmayan egemenliğe, milli egemenliğe ortak aramaktır. Tam da istedikleri şey budur bölücülerin, P K K'nın istediği şey de budur.
Değerli e, izleyiciler, sizlere de buradan sesleniyorum. Şimdi e, ve şeyden bahsediyor. Ademi merkeziyetçilikten bahsediyor. Yetkilerin tamamen merkezden değil de yetkilerin e, belediyelerin kendi e, içlerinde paylaşılmasından bahsedebiliyor.
Hmm.
Yani biz e, aynı mehter <laughs> takımı gibi bir ileri iki geri diye diye aynı şeyleri yeniden yaşamaya başladık. Onun için bunu asla kabul etmiyorum. Terörist başının okunan o e, el yazısıyla olan mektubunda hangi uzlaşma temelinde örgüte silah bırakma ve fes çağrısı yaptı diye sormamız lazım.
Evet.
Milletçe vatandaşlar olarak bunları kesinlikle sormamız lazım. Bu kesinlikle bir A B D ve İsrail projesinin e, Türkiye uzantısıdır. Yani burada esas mesele A B D'nin Suriye'nin kuzeyinde oluşturmaya çalıştığı P Y D otonomi bölgesi veya P Y D e, terör devletçiliğinin kurulma projesidir. Ha bunu kabul ederse Türkiye, ki biliyorsunuz o ulak takımı başta meclis başkan vekili olarak e, bulunan Sırrı Süreyya Önder'in e, riyasetinde Pervin Buldan gibi hanımefendi her zaman olduğu gibi e, Barzani'ye kadar gidip oranın da onayını alarak bu terörist başıyla üçüncü kere görüşmeleri neticesinde okunan o mektuba baktığımızda işte F E S aynı şeyler. Değişen bir şey yok. Sadece F E S'ten bahsediyor ve Sırrı Süreyya Önder'in şey bittikten sonra, metin okuması bittikten sonra ifade ettiği demokrasi, e, demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınması ifadesi işte ortaya e, çıkarıyor ne demek istediklerini. Zaten Binali e, Yıldırım'ın ifadeleriyle biz neyin ne olacağını anlıyoruz. Bunun manası Gizem Hanım, Türklüğü anayasadan çıkar, ömür boyu başkan ol.
Nedir?
Bu mudur amaç? Bunu sormamız lazım.
Türklüğü anayasadan çıkarmak çok önemli bir şey söyledi Şenol Hanım.
Millete. Ha. Aynen öyle. Bakın bunu daha önce denediler. iki bin on bir on iki yıllarında kurulan anayasa komisyonlarında mecliste denediler bunları. Gizem Hanım, orada ilk dört maddeyi de değiştirmeye çalıştılar. Zaten e, <laughs> burada devletin e, dili Türkçedir yazar biliyorsunuz üçüncü maddede. Onu değiştirmeye çalışıyorlar. Ama e, çok ürkütmeden yapıyorlar bunu. İlk önce millet tanımından bahsetmek istiyorlar. Şimdi hiçbir ciddi devlette Gizem Hanım çözülmüş ve etnik ufalanma, çözülme ve etnik ufalanma e, demokratikleşme ve özgürleşme olarak kabul edilemez. Asla. Bunu hepimizin iyi anlaması lazım. Bunun hiçbir ciddi devlette örneği de yoktur. Şimdi burada Türklük, milli kimlik, yani Türk kimliği hiçbir mevcut alt kültür grubunu dışlamıyor. Hepsini kapsar. Burada vatandaşlık tanımımız nedir bizim altmış altıncı madde? Vatandaşlık bağı ile bağlı olan e, herkes Türktür diyor. Bunun sebebi hiçbir etnik ayrımcılık yapmadan, hiçbir mezhepsel ayrımcılık yapmadan, din, ırk, il, e, dini ve mezhepsel ayrılıklar olmadan her vatandaşımızın eşit şartlardan yararlanması durumudur.
Tabii.
Bunu iyi anlamamız lazım. O yüzden biz İYİ Parti olarak bu e, terörist başının bu şekilde e, çağrı yapmasını ve hani hani ayakkabı numaralarına kadar bilinen teröristlerin sayısının çok az kaldığı ülkemizde P K K'nın zaten tamamen büyük oranda Suriye'nin kuzeyine silahlı olarak geçtiği dönemleri hatırlayın. Ee, <laughs> orada zaten bulunduğuna, eskisi kadar P K K'nın zaten bir aktif hali olmamasına rağmen terörü bitirme adı altında e, bu A B D ve İsrail projesine e, <coughs> şey olmak, e, onların bu projelerine e, bir şekilde bağlamlanmak adına bu oyunlar oynanıyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, millet olarak bazı şeyleri iyi anlamamız lazım. O yüzden e, Cumhuriyetimize, değerlerimize, Cumhuriyetin ilke ve il, ilke ve ülkülerine hepimizin çok iyi sahip çıkması lazım. Farklılıkları kutsallaştırarak değil, vatandaşlığı ve devletin varlığını reddederek, etnik ırkçılığa varan sapmaları teşvik ederek değil, birbirimizin birbirimize benzerliklerimizi öne çıkarmamızda ve birlikteliğimizi öne çıkarmamızda çok önemli e, roller oynamamız gerektiğine inanıyorum.